Herkese Peekaboo ekranlarından merhabalar efendim. Tekrardan kalabalık bir serverda güzel güzel Enes'le beraber yakal- yakalayacağız inşallah e, kaçanları.
Ha, siz yakalıyorsunuz mu?
Evet, biz yakalayan tarafız. Efendim sizler de eğer ki içeriği beğeniyorsanız like atıp yorum yazabilirsiniz. Enes Bey nasılsınız efendim? E, meslektaşım sevgili Mekles.
İyiyim efendim, sizi sormalı.
Evet, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi bir şehri tarayalım efendim. Buralar cold diyor.
Burada olabilirler.
Ha, yok ben ne olduğumu söyledim bir an. Saklanıyorum ben. Güzel bir yerde saklanıyorum.
Ya maşallah maşallah efendim.
Bunda ada, serverdaki kişilere nasıl bakılıyordu?
Ben
Tap.
He, tam klasik. O Çinli çocuğumuz var. Babarımız var. Aa, bir Hintli, bir Türk.
Oğlum cold mu daha soğuk, cool mu daha soğuk ya?
He? Cool'la cold mu? Cool ve cold mu getirmişler?
Evet, cool ve cold var şu an.
Ne alakalı?
Vaya.
Allah Allah.
Mesela şu an cold oldum. İçeriye geçersem cool oluyor.
Cold, cold daha soğuktur o zaman.
Bilemiyorum.
Şu an
bilir oğlum. Olduğun yerde hiçbir şey yoktur.
Cool mesela.
arkadaşlar lütfen lütfen bir mahallede takılmak yerine şu bankaların oralara bakalım. İçeriye bir arkadaş girmişti onu en son gördüğümde. Kendisini ip,
Bankaların içi mi?
Buraya buraya Enes.
ihbar etmek gibi olmasın. Şerefsizlik yapmış gibi olmasın.
Oğlum burası, buraya da giren de ne bileyim.
Yani.
Ne dedi?
Aha.
Aha.
Bling.
Ben dedim. Ben ihbar ederim.
Aa.
Şerefsizlik yaparım. Satarım herkesi.
Hat dedi hat.
Şöyle.
Nerede?
Pat. Heh, şöyle. Wow, wow, wow.
Oğlum kim yaptı bak onu?
Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Orada bir tane çocuk var amirim. Yani şimdi oraya gelsem herifin teki bana vurmayacak olsa anlatırım da.
Oğlum ben ses kasamıyorum ki ya.
Oğlum burası hot diyor lan Cevahir. Semih.
Efendim?
Biliyorum biliyorum içerideyim.
He. O prop dört kere kazanmış. E, dört kere diyorum. iki kere kazanmış lan.
Oğlum bak bling.
Oğlum burada bir yerde bu.
Ben benim takımda şu an kim var? G G Y e, Çinli mi Japon mu artık ne o çocuk?
Bu da yukarıda galiba ya Enes.
Evet evet, balkonda balkonda.
Babar. Arkadaşım seni ihbar ettim kusura bakma. Aa küfür ediyor bu, tövbe estağfurullah.
Yukarı nasıl çıkacağız lan biz?
Orada merdiven olması lazım iç tarafta. Nasıl şerefsizim ben ya.
Yok.
Var vardır vardır.
Ha gördüm.
Şöyle.
Gel gel Semih.
Geliyorum geliyorum Enes.
Oğlum hepsi mi içeriye girmiş lan yoksa? <laughs>
Oğlum bak osurup durma lan.
Ne kadar şerefsizim.
Oğlum bak.
Haydi. Bizim mahalle aşağıki mahalle.
Ha vurdum.
Heh bravo Enes.
Helal olsun Enes.
Cinliyi vurdum cinliyi. Ça çi ço. Ne oldu lan?
Aa bu nasıl ırkçı konuşmadır?
Hadi otursana bir daha. Hadi hadi.
Dışarıdaki arkadaş ne yapıyor lan orada?
<laughs> Oğlum burada bir tane koltuk varmış. Koltuk olmuş adam gitti.
Aha. Vur vur acıma. Aa, Kevin MacLeod'un ücretsiz müzikleri nokta com.
Vurdum onu da.
Oo Enes Enes coştu Enes.
Bir tane daha var buralarda Semih.
Oo, ben şu an bildiğin şerefsizim.
Ne?
Orada da babar var babar.
Bir tane daha var burada.
<laughs>
Bir dakika geleceğim Enes.
Bütün arkadaşlarımı ihbar ettim. Ben şerefsizim.
Hain.
Haydi.
Birini daha vurdum lan.
Enes Colt diyor oğlum burası.
Enes öldür onları.
Enes Colt diyor, Colt.
Vur kafalarını.
Allah Allah, sanki birini daha vardı.
Oha. beş hunter mı var şu an? Aman tanrım. Avcılar gebermeli.
Sen neredesin Cevahir?
Bir ötsene sen birader. Bir öt bakayım.
Sana ne lan? O kadar sana ihbar ettik şerefsiz.
<laughs> Hadi hadi.
Sana iki iki kili verdirttim, yürü git.
Ne olacak bir üç beş tane daha verdirsen?
Vallahi Babar'ın nereye gittiğini görmedim. O da içeride değil miydi? Ya, kaçırmışsın onu, öyle diyorsun işte.
Yok ben farklı anlamışım onu ya. Farklı görmüşüm.
Bak buralar cool oldu.
Ha. Vallahi Babar Mohti.
Buralarda kol.
Ba Mahdi. Mohti.
Ha warm dedi, bir dakika. Şimdi hot diyecek mi?
Kaçın. Allah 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 Allah. Bak orada.
Ses vermiyor lan buradaki.
Nasıl kaçıyor onlar, onlara bak. Aa vurma vurma vurma. <laughs> Dışarıda çatışmalar yaşanıyor.
Bir dakika, cool diyor.
Ben o zaman...
Bizi görebiliyor musun peki?
Vallahi oğlum beş tane polis var. Hangisinin sen olduğunu nereden bileyim?
Ha üzerimizde ismimiz yazmıyor mu?
No. O zaman ben aksiyona girişiyorum.
Aa.
Allah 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 Allah.
Şş birader. Duba. Dur bir dur bir anlaşma yapacağız, dur.
Allah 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 Allah. Bir dakika, kırk dört saniye var. beş sen sana sana durursam ötekiler bana sıkar. Yürü gidin.
Bak dur, ben sıkarım yoksa.
Vurma. Vurma sebep vurma. Vurma lan, kendimi gösterdim ben.
Dur bir.
Hayır. Efendim.
Dur bir. Ne yapıyorsun burada?
Efendim. Söyle. Söyle.
Göreve ne zaman, hangi yıl başladın bu göreve?
Bir dakika. Bak sıkıyorlar Semih. Hani sıkmayacaklardı? Sıkıyor. Dubadan duba.
Adam oğlum direkt bomba attı lan.
Ha şerefsiz. Semih adi bir köpeksin Semih.
Yaparım.
Semih adi bir köpeksin.
Şş birader nereye gidiyorsun? Duba!
Yürü git lan. Yürü git.
Enes yakala Enes.
Aa.
Oğlum nereye gitti bu? Kayboluyor.
Bak bak solda yardırdı gidiyor.
Aa. Aa. Allah çıksana.
Lan on beş saniyesi kaldı.
Çıksana. Vaa.
La oğlum yetişemiyoruz.
Aa. <laughs> Vurmayın. Vurmayın, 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 vurmayın.
Aa kaçtı ya.
Vurmayın. Allah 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 Allah. Ha ha.
Kaçtı.
Çarptı çok vur onu.
Yeah. Woohoo. Ta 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 ta.
<laughs> Enes de
Duba here
Ulan kaçtı lan
komu
motherfucker.
her tarafta ona.
komutçu gibi. Çan çin çon vur onu.
<laughs> Oh iyiydi bu. İyiydi, iyiydim.
Bu kim lan?
Merhaba. Sen kimsin?
What diyor adam.
Sen kimsin?
<laughs> What?
Bilmiyorum. Bak şuna dönüşelim mi? Aa şimdi bir dakika. Semih dönüşürsem senin yerini söylerim. <laughs>
Aa, ben şöyle şurada. Heh. Gel gel sen de gel buraya gel.
Yok yok sen aşağı e, şeye gel. Anladın. Şuraya şuraya. Gördün mü beni? Arkana bak. Gördün mü? Heh görmüş.
İnşallah props olurum ya.
Gel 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 gel. Semih dönüşürsem ihbar etmem, korkma.
Her zaman hunt sıkıntı. Oha. <laughs> Kola şeyi kim oldu şişesi?
Ne oluyor? Aa!
Semih! Semih! Yok yok tamam.
<laughs>
Tamam söylemeyeceğim şimdilik.
Ben kendi kendimi
<laughs>
Eee...
söylerim, merak etme.
Va vururum. Aa Enes'e dönüşmüş. Aa.
Sessiz olun.
Enes. Söylentiler doğru mu Enes?
yüz canımdan elli iki canım kaldı bir anda.
Heh.
Aa ne yaptın? Niye öyle oldu?
Dönüştüm ya.
<laughs> Ben de otuz iki.
Aman tanrım. Eşya demek küçük bir eşya çektim. Çektim mi?
Zev Zevo here Zevo.
Seçtim.
Allah severler olsun.
Anam.
Aha önünden biri geçti.
Enes neredesin lan?
Ne? Ne? Ne?
Aa, vurma. Seviye konum atıyorum.
At at.
Telefondan kontrol et.
Bakayım şöyle.
Düdük çalıyorum ben.
Ortalıkta koşan sen değilsin değil mi?
Aa burası.
Yok yok ben ben bir kutuyum.
O ne lan, bu ne? Lan kim o? Kim bu lan? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Lan oğlum. Enes sen değilsin herhalde, sıkmaya başlıyorum.
Bizden biri değil o ya. Yok yok. Değil değil. Öldür onu.
Tamam kaçıyor da.
O kim lan?
Şişe olmuş lan.
Oha.
Oğlum boyuna tutturulmaz ki böyle. Peç peç. Lan çekil çekil, yanımdaki Japon. Çinli arkadaş ne yapıyorsun?
Dayıcım bir gider misin?
Çan çin çon çin şan ha.
Ya bana niye sıktığını sorabilir miyim? Babar modul.
Semih arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Arkaya dön, şurada şurada şurada. Şurada köşeye sıkıştır.
Nereye gittin lan?
Köşeye köşeye köşeye, sağa döndü, sağa döndü. Aa!
Semih attığım konumu siler misin lütfen?
Dur şöyle aklını nasıl Semih.
<laughs> Enes.
<laughs>
Oğlum nasıl koşuyor bu çocuk, saçmalığa bak. Çok hızlı.
Oğlum şişe şişe adam.
Oğlum vurulmuyor ki bir de. Yok şey.
Hızlandırıcı almak lazım.
Wow wow wow.
Aha.
Aha şey aldı, gaz bombası aldı. Gaz bombası.
Eyvah. Adama hat verdim.
Sis bombası. Dur bekle.
Önümde sonar atan kimdi?
Biz değiliz.
Enes şu an biz dört sap e, bir arkadaşın peşine takıldık.
Banka, bankanın içindeyim, bir kişi şey atıp duruyor sonar.
Burada var mı Semih?
Yok.
Gözüküyor mu burada şerefsiz?
Worm diyor şu an buralar.
Lan küçücük şey olmuş bir de kaçmaya çalışıyor oğlum. Nasıl yakalayabilecek?
Adam sıkıyor içeride.
Hayır.
Tarlada sıkıyor bak bahçede.
Yakaladı.
Ha yakaladı.
Yakaladı beni.
Aha Enes o babarı seni de yakalayacak herhalde.
Hayır.
Ateş edin. Allah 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 Allah.
Al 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 al.
Hayır.
Hücum.
Ta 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 ta. Enes nereye gittin?
Ra ta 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 ta.
Bankada mısın? Aha sandalye Enes. Sandalye Enes.
Enes! Adam vurdu ya lan.
Ulan adam takır takır vurdu beni ya.
Bravo.
Aa bir kişi kaldı lan.
O kim? Big Shaq mı? Ee, şey. Aa biz onu vurmadık mı?
İki tane var ondan.
Adam rastgele ateş etti, buldu la beni.
Hakikaten lan. Adamların alfabesini bilmiyoruz ki. İki tane var adam diyorsun.
Enes adamı ara, adamı arama adamı.
O adam oralarda bir yerdeydi. Dikkatli olalım efendim.
Oralar dediğin.
O, o, o doğduğun yerler. O G G Y'nin olduğu yerlerde bir yerlerde de en son kovalıyorduk o salağı. Da çok acayip hareketlerde bulunuyor arkadaş. Küçük şeylere dönüşüyor. Aynı Semih'in Propant'taki hareketleri. Dur bakayım.
Ya hareket etmiyor galiba.
Yok burada yok şu an.
Buralar cool.
Şerefsiz.
Şuraya bakayım. Dur bakayım şurada.
Aa worm diyor bak buralar.
Oo. Neresi orası? Orası neresi?
Benim olduğum yer. Ama hat demedi, bir dakika. Worm diyor sadece.
Hala worm diyor bende de. Ben şuraya bir tane atayım. Semih sen orada oraya at. Enes gel gel buralarda bir yerde.
Ben de hala cool diyor.
Gel gel buraya gel buraya.
Ha burası cool. Arkadaş şu bahçe kısmında galiba ya.
Şu, şu taraflara bir bakalım. Burası worm diyor.
Abi var mı dedi bende de.
Uzak yerlere şey atalım.
Hat mı dedi?
Allah.
Aa hat dedi burası.
At dedi, at dedi, at dedi. Dikkatli olun, köşelere iş sapmış da olabilir.
Bir şeylerin altına girmiş olabilir.
Ben at demedi.
Bir de at.
Aa vurdu birisi.
Ah, daha sesi geldi. Ah sesi geldi. Allah Ekber.
Lan vurdum çocuğu.
Nerede?
Burada burada önümde.
Çöp oldu, çöp çöp.
Çöp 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 çöp.
Tamam öldü.
Yeah.
Ulan tam vurdu, biri bomba attı, kaybettim çocuğu.
Whee! Ben patlar dedim.
Ben attım bombayı.
Ben aynı anda mı atmışız?
Olabilir.
<laughs> Güzel, bravo.
Ya oğlum bu ne? Herkes aynı yerde geliyor. Yürüyün gidin lan.
Ayda. <laughs> Takip ediyor birbirlerini bir de bak bak. Bak herkes birbirine bakıyor nereye dönüştü diye. Böyle şerefsizlik mi olur ya?
Abi burada kutular oldu gördüm.
Şöyle. Dur bekle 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 bekle. Oo, güm. Tamam, ben gayet güzel bir şekilde dönüştüm. Umarım beni polis yapar da dönüşmem boşuna gider. Çok istediğim bir şeydir kesinlikle bu. beş, dört, üç, iki, bir. Bum. Aa dönüşmedim. Kim dönüştü lan?
Aha. Hayır ya.
Aha hepimiz aynı takımdayız.
Hayır. Bir dakika, benim şu olmam lazım.
Arkadaşlar neredesiniz?
Şu babar mıdır babar mıdır nedir o bulup duruyor ya milleti.
Siz neredesiniz şu an?
Oğlum volek kullanıyor. Ben şu an enteresan yerlerdeyim.
Lan aynı takımdayız.
Ben de.
Ha, ben ofisteyim, bankada.
Ha Enes.
Ben bankanın dışındaki çöplerim.
Anladım. Şu an katılan arkadaşın ismine bakar mısınız bu arada?
Evet. N K J D J F F J F H F J J S D J N D J D.
Nüfus nüfus müdürü nüfus müdürü klavyeye oturmuş.
Gitti.
Kendisinin ismini yazarken.
Ha, dışarıda çatışıyorlar. <laughs> Ben bir sandalyeyim.
Hat dedi! Hat dedi!
Beni <laughs> Aa Cevahir öldürdü.
Vuruyor şerefsize bak! O bu oğlum bu babar var ya patır kütür uyuyor hakikaten ha, psikopata bak.
O evet onu söyledim. O kesin Lebanon'lu Lebanon.
Bilmiyorum babar mı?
Ya ben sandalye olmak istemiyorum ki.
Bence Hint, Hintli de olabilir.
Semih de G G olacak şimdi.
Oğlum bu oyun salak bak. Ben orada defter olmaya çalışıyorum. Beni gidiyor sandalye yapıyor bu mal.
Beni kolay kolay bulacağınızı zannetmem.
Oo buralar bir şey demedi. Öyle mi diyorsunuz Enes Bey?
Evet.
Enes kafana sıkar giderim.
Şöyle.
<laughs> Çok zor.
Allah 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 Allah.
Hayır.
Çok zor, çok zor.
Beni bulmak imkansız, öldürmek zaman alır.
Şöyle bir şey daha atalım şöyle.
Lan yeter yeter. Ofisteki bütün sandalyeler oldum ya. <laughs> Yeter ya. Bir defter olabilir miyim amirim artık? Evet, oradan da Cevahir mi geldi o?
Şöyle merhabalar efendim. İyi günler.
Evet, Cevahir gelmiş amirim.
Şöyle.
Semih küçücük bir şey olacak, etrafta saklanacak.
Yok oğlum yok ya. Sandalye olup duruyorum salak gibi.
Semih bu arkadaşlardan birisi misin?
Olabilir.
Şöyle. Beni görüyor musun?
Evet.
Tamam.
Bankanın içinde görüyorum birilerini.
Semih şöyle şunları da bir devireyim de.
Camdan.
Yok değilmez onlar.
De bu sen misin lan? Ya şerefsiz ya.
Aa dur.
<laughs> Ya.
Vallahi dönüştüm lan.
Semih sen saksı mısın Semih?
Yok ben saksı değilim.
Arkadaşlar ben vurmayayım ama yani benden duymuş olmayın arkadaş saksı.
Oo birisi Çince yardırıyor.
Dur bekle. Semih Enes sen bankanın oradan oğlum ırkçılık yapmış çocuklar ya.
Çançuçon mu?
Bir dakika dur.
Irkçılık değil oğlum o ya.
Oğlum Çinlilere Türkiye'de verilen isim gibi bir şey o da.
Chinese virus.
Ay aa bu tam ırkçılık oldu şu an yalnız.
<laughs>
Kral F iki ya.
Ben şu an güzel bir şekilde saklanıyorum.
yapalım?
Enes neredesin lan?
Enes. Enes.
Eyvah, biri dışarı mı çıktı orada?
Enes.
Sokağa girdi.
Neredesin?
Sonar attı utanmadan.
Burada mısın?
Daha da uzaklarda olabilirim.
Ha!
Bir şeyler
<laughs>
Lan o
konuşabilir
Semih sen
kim?
miyiz?
dönüş...
Dur dur Enes, o sen misin?
Hangisi?
Şu an eh, o yatay şey.
Enes.
Yatay mı? Yatay değilim ben şu an, dikeyim ama.
Ha tamam, o sen değilsin o zaman.
<laughs> Yatay değil ki ben ama dikeyim.
Bak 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 tipe bak.
Semih hala bankada mısın yeğenim?
Yani.
Her an her şey olabilir.
Yeğenim sen burada mesela işe mi girmek istiyorsun? Ne istiyorsun? Amacın ne?
Valla yani sigortamı yol paramı verirlerse.
Oo, adam uçtu. Adam uçtu.
Semih vurmamı ister misin seni?
Vur vur.
Tamam. Bulabilirsen vur diyorsun ama herhalde.
Yani.
Seni küçükken saksıyken aldık seni Semih. Seni yetiştirdik, elimizde büyüttük.
<laughs> Oğlum biri dibimde duruyor. Gördü herhalde. Aa, görmedi. Yanından geçti gitti.
Hala mı lan?
<laughs>
O arkadaş seni vurmaya karşı bir şey var. Semih iki metre kaç iki metrelik? üç yüz metrekarelik bankadasın. Dur bekle.
Yani.
Çok büyük. Yakalaması çok zor. Sen bu sen misin lan?
Oğlum beni, beni burada görüyor ama büyük ihtimal bu görüyor bizi oğlum.
Ben şöyle durabilir miyim?
Bunda bir hile var.
Wow wow wow. Kim? Oğlum boyunun da hilesini yapıyorsa artık arkadaş yaşamasın.
Yapıyordur bence, söyleyeyim sana. Çünkü hiç normal değil.
Lan ben nereye girdim? Allah benim cezamı vermesin.
Allah rapid cezasını verdi.
Ben gene
Bilerek
Semih!
nereye girdim?
duruyor. Bak döndü vurdu direkt.
Semih ne yaptın lan buraya?
Oğlum bunda bu bu.
Oo!
Oğlum bu barbarda bir şey var, babarda.
Aa se Var var olabilir büyük ihtimal. Saçma bir şey var burada arkadaşlar.
Normal ateş etmiyor çünkü.
Beni burada bulabilirse var demektir.
Sen bu arada poli, bankanın içerisinde olan benim.
Yok, ben bankanın içerisinde değilim zaten.
Ha bravo. E buralar hala borum diyor Semih.
Çünkü bak, ne oldu biliyor musun bu barbar? Arkası dönüktü. Döner dönmez bana ateş etmeye başladı. Arkayı döner dönmez.
Bak beni burada bulursa var bir şey.
Hayda. Böyle
Bak
Enes sen şu an benim
olacaksa
hemen içeri girmiş.
konumumu görebiliyor musun?
oynamayalım ya. Acun Bey böyle oynamayalım ya. Heh, burası.
Ha gerçi Enes de şey oldu artık değil mi? Doğru.
Enes de şey bize ne oldu artık. Burası oğlum bu üst katta mısın? Neredesin? Burası worm diyor. Bankanın içinde olan kim ya?
Valla benden kaç tane var? Bir tane daha var. Diğer arkadaşımız var.
Bankanın içerisindeki, içerisindeki arkadaşı bulamıyorum. Yok zaten vakit eridi. Oğlum bir aksiyon yapsanız da durup durup ne yapıyorsunuz?
Ha yok. Dayı beni bekliyor. Ay beni bekliyor.
Diyor.
Orada bir garip bir şey oldu.
Anladım.
Yutkunamadım mı? Bir şey oldu. Hıçkırdım mı lan? Ne yaptım ben? Bir şey oldu.
Hıçkırıkla yut, yutkunmayı karıştırdım.
Evet.
Mixledim.
Aa!
Ah.
Ama yok artık.
Buldu mu? Dışarıya mı buldu?
Bir dakika.
O kazandın evet.
Oğlum bak bu çocuk beni o çöpe sıkan kimdi çöpe?
Mehdi.
Çöpe sıkan kimse o buluyordu az kalsın beni.
O, o arkadaş Mahdi mi dedi işte. Dala, neydi onun ismi?
O bar, babar da babar.
Baba.
Babar Mohdi. Mahdi, Mehdi onun ismi Mehdi.
Onda bir sıkıntı var, söyleyeyim size. Çok normal ateş etmiyor.
Evet bu arada ben düz, ben slow motion'a gidiyorum. Heh, tamam.
Ben dönüşmeyeceğim bakalım.
Acaba üçümüz
Şurada böyle duracağım. Bakayım beni bulabilecekler mi?
üçümüz de aynı anda polis olacak mıyız acaba?
<laughs> Ben şu an saksı oldum gene ya.
Bu kim?
Benim.
Merhaba. Köşeye kaysana az biraz.
Ver. Ah gel.
Heh. Tamam. Şöyle orada birisi de arkadaş yolda duruyor.
Biz böyle dönüşmeyelim.
Tamam. Ama polis olacağız büyük ihtimal.
Eğer şey yaparsak ben sen dönüştün mü?
Enes merhaba, hoş geldin.
Hepimiz dönüştük mü?
Dedim hepimiz polis olacağız diye. Evet.
Ha, Cevher de gelmiş.
<laughs> Ulan çok güzel yer bulmuştuk ya.
Aa, kendimize de Mike'ı getirdik. Mike yeğenim haydi çalış. Bu arada onların hepsinin nereye gittiğini görmüşsünüz değil mi?
Bu Babar Mahsin olacak.
Enes, sak Enes Semih saklandığımız mahallenin neresine doğru gidiyorlardı.
Valla ben şurada ortada parkta duruyordum.
E, Semih, Enes bizim saklandığımız mahalleyi hatırlıyor musun? Aa, oyundan attı.
Lan!
Aa.
Hayda. Server owner left the game diyor bak.
<laughs> Ya.
Çocuk da gördüm ortalıktaydı ya.
Böyle bir hainlik olmaz ya. Böyle bir hainlik olmaz.
Böyle bir şerefsizlik olmaz.
Neyse. En azından e, güzeldi efendim. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir son oldu bence.
Saygılar sevgiler.
Tadında bitti. E, varsa son sözlerinizi alabilirim efendim.
Yani pek tadını alamadık. Odalar denen arkadaş hacker, wall hack var arkadaşlar. Lütfen şerefsizlik yapmasın böyle kendi arasında oynarken.
Abi bu oyunda bile kullanıyorlarsa yuh derim ya.
Ya yeter. Oğlum Gang Beasts'te bile vardı lan zamanında. Adamlar şey giriyordu, korsan giriyordu, oyunun içine ediyorlardı sağ olsun. Uçuyordu, uçuyordu, bir şeyler yapıyordu.
Hack var, hack var.
Şerefsizler.
Report edelim, hack var.
Enes'in P U B G'deki gibi. Hack var oğlum, hack bu, hack bu. Şimdiler bunlar hack hack ya oraya.
Bunlar, alın bunları buradan. Bunların burada ne işi var? <laughs> Efendim o zaman içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı, Instagram ve Twitch kanallarımızı takip etmeyi unutmayalım.
Aynen.
Instagram özel postlar da geliyor. Ee, onu da takip ederseniz görürsünüz. Kendinize iyi bakın.
Soyunuyor.
Şimdilik bizden bu kadar efendim. Görüşmek dileğiyle.
Güle güle.